Merhaba arkadaşlar, ben Sahri Canavarın Kılavuzundan ve bugün The Forsworn Conspiracy görevini yapacağız.
Can't talk. Malus will beat me if I stop working.
Ee, görev çok fazla e, savaş içermiyor ama gene var ee, ve çok da eğlenceli bir görev olduğunu söyleyemem. Ee, öncelikle Markarth'a gelmeniz lazım. Markarth'ta bir adam bir kadını bıçaklayacak. Eğer zamanınız varsa e, onu e, kurtarabilirsiniz adamı öldürerek. Sonra e, Altius adında birisi gelip size bir not bırakacak. E, zaten bunlar olacak şeyler. E, sonra o notu okuyun.
Guard might get nervous. A woman
Burada da e, bu çıkıyor zaten.
approaches with her weapon
Meet me at Shrine of Talos diyor. E, şimdi zaten görev başlıyor.
drawn.
Onunla dediği gibi orada buluşun.
Bloodiest beef in the Reach.
Need to get going. What is it? Huh? Uh, not, I think I heard someone mention it was underneath a temple of Dibella. Huh? Uh, not sure. I don't... I think I heard someone mention it was underneath a temple of Dibella.
Hemen şimdi bize burada şeylik yapar.
I'm sorry to drag you into Markarth's problems, but after that attack in the market, I'm running out of time. You're an outsider. You're dangerous looking. You'll do.
Ee, seni rahatsız ettiğim için üzgünüm ama e, artık konuşmam lazım bu saldırıdan sonra. Sen e, güçlü görünüyorsun, sen yapabilirsin diyor. Biz de ne diye soruyoruz.
You want answers? Well, so do I. A man goes crazy in the market. Everyone knows he's a Forsworn agent. Guards do nothing. Nothing but clean up the mess.
E, diyor ki bir manyak bir adam gelip e, marketin ortasında bir kadına saldırıyor ve korumalar bir şey yapmıyor, böyle bir şey olamaz diyor. E,
This has been going on for years. Please, you find out why that woman was attacked. Who's behind Raven and the Forsworn?
bizden neden o kadının e, saldırıldığını soruyor.
And I'll pay you for any information you bring me.
E,
Let me know as soon as you find it.
biz de bulacağız.
For a dragon to attack Kynesgrove. Why? Why there? Is no place safe?
Yeah.
Öncelikle saldıran adamın e, araştıracağız.
I trust you're not planning any trouble. The Warrens... I guess someone else will be taking his... Sorry, but you don't ex... No, it's not. Now, don't get all upset. Here, take it. Until next time.
Adamla konuşup onu ikna edin.
You don't want to be here. No one wants to.
Bu sandığın içinde olacak onun eşyası. Okuyalım. Ee, En diyor ki e, sen markete gidip bir e, not, notlara saldırmak için seçildin. Yarın markete git ya, ne yapacağını biliyorsun diyor. Şimdi tabii ki de biz ne kim onu bulacağız.
Don't know. E- yes? Help me! Help me!
Warrens ain't for you. Trust me.
Hemen şimdi bu eşkıya.
You've been digging around where you don't. It's time you learned a lesson. Someone who doesn't like you asking questions.
Bize artistlik yapıyor.
Come on, let's see what you're made of.
Onu yumrukla öldüreceğiz. Ama gidiyor. Uzamasın diye yaptım. Kusura bakmayın.
Mangy piece of pit bait.
Yoksa yani görevle bir alakası yok.
I was sent by Nepos the Notes. The old man lives out here.
Şimdi de Margaret'la ilgili bir şeyler bulacağız. Ee, eğer zamanı bulup o adamı öldürdüyseniz Margaret'ın yaşıyor olması lazım. Ve e, Margaret'la konuşup direkt kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama son e, eğer yoksa Margaret'ın odasına gidip notu alıp okuyacaksınız. Ve gene aynı şey olacak.
Don't mind the yelling. My parents are always going at each other.
And clean rooms.
I'm sorry.
Why can't the men in the city leave me alone?
I'm still a bit dizzy from everything. No. I was just buying jewelry for my sister. Just visiting.
Ah, another foul day at the smelter.
I had some business here. Was it that up? I'm one of General...
Mm-hmm.
They...
I've been working with you for over
Mark my words.
Konuşuyor.
ten years, and all you have to say is mm-hmm.
Thonar Silverblood was behind that attack in the market.
Sil to, Thonar Silverblood e, saldırının arkasındaki kişiydi diyor.
Sometimes I think we deserve this old mind of ours.
Biz de tabii ki de gidip onu bulacağız.
A Forsworn agent. Running loose in the city.
Unlike my husband.
Jarl is
Bu arada e, ben yapmadım ama e, atıyorum bir e,
You. I've seen you snooping around, asking questions.
Margaret'la ilgili evidence bulduğunuzda hemen gidip e, Shrine of Talos'a söylerseniz ben buldum diye Eltier size e, o sizinle ilk başta konuşan adam para verecek.
You want to know what happens to troublemakers here?
E, altı yüz lira olması lazım diye e, hatırlıyorum.
Fine. This is your last warning, outsider. We keep the peace here. Stay out of our business.
Kendince bizi uyarıyor.
The Treasury House is really just... I'm afraid he's asked not to... No, he isn't. Go. Go right ahead, then. Don't let me keep you.
Ya genellikle
You just
I have
görevlerde korkutma da kullanışlı oluyor.
What are you doing here? I told them no visitors. Imperial agent. This is my... Now get out!
Bakın şimdi bize artistlik yaptı.
What? By the gods, Patrick!
Never should have come here.
I let my wife. Damn Madanach. Damn his forsworn backside.
Ben kadını da öldürdüm.
Fine. They're my pup. He was supposed to keep them under control.
Tamam. Ee, şimdi isterseniz gidip e, Nepos Nos'u
Lot of Markarth is
Committed crimes against Skyrim.
evinde bulacaksınız. Onunla konuşacaksınız ama e, o tamamen gereksiz bir ayrıntı.
Smart woman.
E, ben size görevi da nasıl daha kısa bitirebileceğinizi söyleyeceğim. E, benim bu görevde her e, seçeneği anlatma şansım yok. Çünkü görevde e, bir sürü olasılık var yapabileceğiniz. O yüzden ben e, en kısa yolları yapmaya çalıştım.
Everything all
Bu arada oyun size söylemez e, git şey ne atalım L T S'e e, haber ver diye. Bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Bakın burada bizi görüyorlar.
This is Markarth, traveler. Safest city in the Reach.
We warned you, but you had to just... Now we have to pin more incidents and murders on you.
E, görev böylece hemen biter.
Silence witnesses. We have a nice arrangement in this city. You have a problem. Now you're coming with us. It's a life sentence is in the mind for you.
E, şimdi e, bizim suçlu olduğumuzu zannediyorlar. Ama değiliz. E, burada e, bizi hapishaneye atacaklar ve e, biz de oradan kurtulacağız. Ama bu başka bir görev adı altında geçiyor. E, Fine, I'll come quietly derseniz sizi hemen alırlar içeri. Ama bunu derseniz yani bir şey olmaz. Ee, yani Markarth'ta sürekli sıkıntı çıkar. O yüzden bence görevi yapın. Zaten görevin iyi de bir ödülü var.
You'll never see the sun again. No one.